Hanımlar beyler, Arçelik buzdolabı yerleştirme challenge'ına hepiniz hoş geldiniz. Stüdyoda hepinizin tanıdığı iki şahane yarışmacı konuğum var. Ayyüce ve Ali Can bizlerle beraber. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Birazdan arkamda gördüğünüz MaxiFit buzdolaplarını tam 3 dakika içerisinde olabildiğince doğru bir şekilde yerleştirmeye gayret edeceğiz. Profesyonel hayatlarında ve özel hayatlarında sıklıkla buzdolabıyla muhatap oluyorlar elbette.
Elbette.
O yüzden bu konuda ne kadar iddialı olduğunuzu merak ediyorum. Ben çok iyi yerleştiririm buzdolabını diyor musun?
Ben çok iddialıyım. Zaten hobimdir benim buzdolabı <laughs> yerleştirmek. En iyi arkadaşlarımdan bir tanesi. Her aşçının aslında en iyi arkadaşlarımdan bir tanesidir. O yüzden çok titizlikle ve profesyonelce Ayyüce'ye geçeceğim. Birazdan ben şampiyon olacağım. Öyle söyleyeyim.
Tetris oynar gibi yerleştiririm diyorsun.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir de sende boy avantajı da var. Yani üst raflar senin için bir dezavantaj değil.
Evet, direkt.
Sen Ayyüce?
<laughs>
Benim için bir terapi aslında.
Buzdolabı yerleştirme terapisi.
Yerleştirirken evet bayağı sakinliyoruz, dertlerimizden kurtuluyoruz. O yüzden ben de düzgün ve hızlı bir şekilde yerleştireceğimi düşünüyorum.
Kendi buzdolabını çok iyi tanıyor musun mesela?
Evet.
Arka rafın işte şu mayonezin arkasında şu var diyebiliyor musun?
Evet diyebilirim ve mayonezin arkasında yok çünkü kapakta.
Ne var?
<laughs>
Güzel.
Evet. Ve aynı zamanda dolabımın da kimsenin açmasını istemem.
Tuzak soruydu.
Yani özel alanımmış gibi geliyor bana. Benim buzdolabımı başkasının açmasını istemem.
Pekala o zaman hazırsanız.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Hazırsanız ben çekiliyorum ve 3 dakikamızı başlatıyorum. 3, 2, 1, başla.
Hadi.
İkisi birden raflardan başladı. Son derece enteresan. Yarışma olunca işin heyecanı bambaşka.
Evet.
Ayyüce o kadar konsantre ki yani hiçbirinizle ilgilenmiyorum, ben işime bakarım diyor şu an.
Ben bunları yer bulamadım. Sanırım bir hata yaptım.
Aha.
Evet.
Ne yapıyorsun Alican? Biraz bana mı yardım etsen ya?
Evet, geliyorum. Bitmek üzere.
Buzdolaplarından alarmı duyduk bu arada.
Burada 3 tane üzüm kalmış. Dolapta yer yok. Her şeyin sığdığına emin miyiz? <laughs> Bir şeyler sığmıyor olabilir mi?
Biz bunu test ettik, onayladık. Buradaki her şey buzdolabına sığıyor Ayyüce.
Tamam.
Ne?
<laughs> Bunu nereye koydun?
Ali <laughs> gerçekten evet.
Bir dakika dur.
Yani hani centilmenlik
Neyi?
Bunu nereye koydun?
kastı. <laughs>
Onu nereye koydum? Onu daha koymadım sanırım. Bak burada.
Onu bir yere koyar mısın şu an?
Evet. Tamam, bunu şöyle yapalım. Şuraya koyalım.
Tamam.
Ya bu seferlik kapağını ters çevirebilirsiniz sanki ya.
Aynen.
Alican yavaş ol ya.
Ne kaldı? Evet, bunlar kaldı.
Ayyüce çok enteresan taktikler deniyor. Ben hızlanacağıma rakibimi yavaşlatayım. Mesela bunlardan bir tanesi.
Bu kapanmaz.
Ya da kendi buzdolabıma sığdıramadığımı rakibimin buzdolabına yerleştireyim.
Bu buraya.
Akşama enginar var.
Bu da sığmaz.
Acıkan yiyebilir.
Son 10 saniye arkadaşlar. 10 saniyede artık ne sığarsa o kadar. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Alican da kasesiyle niye koyayım dedi.
Evet, ben kazandım. <laughs> Ama
İçindekileri yerleştiririm.
Ne yaptı?
bazı şeyleri yanlış yere koymuş da olabilirim. Öyle bir, çünkü
Göreceğiz bakalım. Pekala.
mümkün olduğunca ayırmaya çalıştım.
Kapatabiliriz buzdolaplarımızı.
Kahvaltılıkları, şeyleri.
Onun buzdolabı kapanmıyor.
Maxifitler biraz kendine gelsin.
Bir dakika.
Aha.
Bir dakika.
Buzdolabı kapanmıyor.
<laughs> Niye?
Acaba en üst rafa koydukların, hani o mayonezleri koyduğun yer biraz buzdolabının boyunu aşıyor olabilir mi?
Aa.
Tapa ta tap ta tap.
Aa.
<laughs>
Ama yani. Tamam, sen kazandın.
<laughs>
Evet.
Evet ya bu şimdi ben de şöyle geleyim.
Biraz gülebilir miyiz?
Bu pek hesaba kattığımız bir senaryo değildi açıkçası.
Benim
Hani buzdolaplarını nasıl yerleştirecekleri düşünmüştük biz de bu yarışmayı tasarlarken ama buzdolabının kapağının kapanmayabileceğini hiç düşünmemiştik.
bakayım ben nasıl yerleştirdim. <laughs>
Başımıza gelen o oldu. Nasıl geçti diye soracağım ama Ayyüce'de çok sinsi bir gülümseme görüyorum şu anda. Bruce Willis gülümsemesi.
Ya şöyle, gerçekten dolabınızı iyi tanımanız lazım. Ben kendi dolabımı tık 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 hemen hızlı bir şekilde dolduruyorum. Hiçbir <laughs> planlamada yanlışlık olmuyor ama bu çok daha üst model ve daha sistemli olduğu için fazla bana göre gel.
Sistemlilik bana göre değil. Ben sistem sevmiyorum kardeşim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sistem bana göre değildi. Beklemediği durumlarla karşılaştı.
Evet evet.
Ayyüce yani hani lütfen.
Bir şey söyleyeceğim. Savaşta her şey mübahtı. Ama Alican yanlış yaptı.
Sen yine domatesin şeyin kalmış. Ben hepsini aldım.
En azından benim zamanım yetmedi.
Kapağım kapanıyor.
En azından benim kapağım kapanıyor.
En azından.
Sen yanlış yerleştirdin. Düzen de önemliydi çünkü.
Sevgili dostlar, ikisinin birden atladığı çok önemli bir şey vardı. Bu bir buzdolabı doldurma değil, buzdolabını doğru yerleştirme challenge'ıydı aslında. Merak ediyorum. Sence doğru yerleştirebildin mi?
Ben doğru yerleştirdiğimi düşünüyorum, evet.
Sen Ayyüce?
Ben %80 doğru yerleştirdiğimi düşünüyorum. Biraz hız olduğu için yanlış yerleştirdiğim noktalar vardır mutlaka.
Şimdi bunu göreceğiz sevgili dostlar. Bakalım kim dolabını daha doğru yerleştirdi. Bunun için Arçelik Ar-Ge'den mühendis arkadaşımız Eda geliyor.
Hoş geldin Eda.
Hoş geldiniz.
Eda bu işin uzmanı sevgili dostlar. Şimdi dolapları teker teker değerlendirecek. Hadi o zaman dolapları açalım ve Eda değerlendirsin. Sendeyiz Eda.
Baktığım zaman buzdolabını tam doldurmadıklarını görüyorum ve doğru yerleştirdiklerini söyleyebilirim. Çünkü burada buzdolabını tam doldururlarsa eğer buzdolabı verimli bir soğutma sağlayamaz.
Ne kadar doldurmamız lazım buzdolabını?
Bizim önerdiğimiz 4'te 3 şekilde bir doluluk olması. Yani önemli kısımlar aslında burada fanın önünün ve buzdolabı üfleme açıklıklarının kapanmaması. Çünkü o kısımlar kapanırsa buzdolabı etkin bir soğutma sağlayamayacak ve üst üste istiflenirse de hava akışı sağlanamayacak. O yüzden şu an buzdolabı çok dolu olmadığı için ikisinde de doğru diyebilirim. Yarışma sırasında aslında birçok kez buzdolabı alarmının öttüğünü duyduk. Bu da aslında buzdolabının çok uzun süre açık kaldığını bize söylüyor. Ve bu da uzun süreli açık kalırsa eğer buzdolabı kapısı hem iç sıcaklık dengesi bozuluyor hem de daha fazla enerji tüketiyor. O yüzden de buzdolabı kapısının olabildiğince uzun sürelerde açık tutmamak ve sık sık açmamak da gerekiyor.
Ben bir hata yapmışım, onu gördüm şu anda. Sebzelerin üstüne muz koymuşum.
Aslında ben iki yarışmacıda da muzları sebzelikte görüyorum. Orada muzu aslında buzdolabında değil, buzdolabı dış ortamında saklamamız gerekiyor. Çünkü muzun ihtiyaç duyduğu sıcaklık buzdolabı sıcaklığından daha yüksek bir sıcaklık.
Hı hı.
Orada aslında iki yarışmacıda da yanlış bir yerleştirme söz konusu.
Tuzağa düştük.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Buzdolabının taze gıda bölmesinin üst rafları, ilk iki rafı düşünebilirsiniz. Pişmiş yemekler, konserve ürünler için daha uygun oluyor. Çünkü üst raflar alt raflara göre nispeten daha sıcak olduğu için buraya daha dayanıklı gıdaları yerleştirebiliriz. O yüzden Ayyüce'nin yerleştirdiği tencere, yani bir önceki günden kalan yemek doğru bir yerleşim oluyor.
Taze, taze fasulye yanlış o zaman.
Evet, aslında zeytinyağlı ürünleri de üst raflara koyabiliriz. Ayrıca çiğ ve pişmiş gıdaların birbirinden ayrı saklanması gerekiyor. Burada hem pişmiş gıdalardan hem de meyve ve sebzelerden ayrı saklanması önemli. Çapraz bulaşı riski artar beraber saklandığı zaman. Bir de buzdolabında doğru saklama kaplarını tercih etmek de önemli. Burada çoğu kap zaten cam. Hem cam hem de sızdırmaz kapların tercih edilmesi. Özellikle dondurucu bölmesi için de dondurucuya uygun, üzerinde ambalajında kar işareti olan ambalajların tercih edilmesi gerekiyor. Buradaki kapların tercihinde önemli olduğunu vurgulayabiliriz.
Kapaklar benzer gözüküyor. Ne düşünüyorsun?
Evet, buzdolabı kapı raflarını benzer şekilde yerleştirdiklerini görüyorum. Ancak benzer bir hata da söz konusu. Burada Süt ürünleri, özellikle ayran, süt ve süt ürünlerini, bunlar bozulmaya daha hassas gıdalar olduğu için kapı rafında saklamamayı biz öneriyoruz. Çünkü kapı rafı buzdolabının sıcaklık dalgalanmasına en fazla maruz kalan bölgesi. Bu ürünler de bozulmaya hassas oldukları için buzdolabının alt raflarında saklanabilirler.
Yani ben yine senden daha yüksek puan aldığımı düşünüyorum bu konuda. Çünkü sütüm ve yoğurdum <laughs> or tarafımda.
Ben de sonucu merak ediyorum. Ben de çok fazla hata yapmışım. Evet.
O zaman sebzelikleri bir açabiliriz isterseniz.
Tabii ki.
Burada baktığım zaman aslında meyve ve sebzeler sebzelik bölmesine yerleştirilmiş gözüküyor. İki yarışmacıda da. Sadece zaten muzu konuşmuştuk. Muz daha buzdolabında değil de dışarıda saklanması gerekiyor demiştik. Burada meyve ve sebzeleri ambalajsız bir şekilde yerleştirmeyi biz tavsiye ediyoruz. Çünkü Arçelik buzdolaplarında yer alan Full Fresh teknolojisi burada ideal nem ortamını sağlıyor meyve ve sebzeler için. Aynı zamanda ışık teknolojisiyle de aslında meyve ve sebzelerin vitamin içeriklerini koruyoruz. O yüzden bu iki teknolojiden olabildiğince yararlanabilmek için meyve ve sebzelerin ambalajsız bir şekilde yerleştirilmesi gerekiyor.
Gün ışığını simüle ediyor anladığım kadarıyla.
Evet, gün ışığını simüle ediyoruz. Hatta hala tarladaymış gibi meyve ve sebzeler hala tarladaymış gibi kalıyor. Şimdi kahvaltılık çekmecesini açabiliriz.
Tabii ki.
Yine çok benzer yerleşim iki yarışmacıda da görüyorum. Kahvaltılık çekmecesi 0 dereceye yakın özel bir çekmece. Burada peynir, tereyağı gibi kahvaltılık ürünleri depolayabiliriz. Şarküteri ürünleri yine burada depolanabilirler. Aynı zamanda kısa süre içerisinde tüketilecek balık, et ürünleri de burada depolanabilir.
Hmm.
Aynı gün içerisinde tüketilecekse. O yüzden iki yarışmacının da kahvaltılık çekmecesi çok doğru gözüküyor. Balıklar da aynı zamanda bu bölmede yer alabilirlerdi. Kahvaltılık çekmecesine konulabilirdi.
Donduruculara da bakalım mı?
Evet, dondurucu kısma geçebiliriz. Dondurucu bölmesinde dondurulmuş meyveler, sebzeler, bakliyatlar, tahıllar, bunları et, balık ürünlerini uzun süreli depolayabiliriz. Burada da zaten yarışmacılar doğru bir şekilde dondurucu bölmelerini yerleştirdiklerini görüyorum. Her ikisinde de meyve de var, sebze de var, et ürünleri de var. Aynı zamanda ekmeği nereye koyduklarını merak ediyorum ben. Ekmek, dilimlenmiş bir ekmek de listemizde vardı.
Benim bir alt rafımda. Patatesin yanında.
Evet, bende de aynı şekilde.
<laughs>
Patatesin yanında aşağıda.
Çok güzel. Arta kalan bir ekmek varsa ve bunu buzdolabında saklamak istiyorsak en doğru yer dondurucu bölmesi oluyor. Ekmeğin dondurulup ısıtıldıktan sonra daha sağlıklı bir hale geldiğini de biliyoruz. O yüzden hem bayatlamayı geciktirmek hem de daha sağlıklı bir tüketim için dondurucuda ekmekleri saklayabiliriz.
Pekala Ayda. Uzmanımız olarak şimdi iki buzdolabının da yerleşimini değerlendirdin. Teşekkür ederiz. Bizi de aydınlattın. Şimdi senden bir isim istiyorum. Alican mı?
Ayyüce mi?
Aslında iki yarışmacı da hem zamanla yarıştıkları için hem de çok fazla da ürün olduğu için olabildiğince doğru yerleştirdiklerini düşünüyorum ürünleri. Sadece burada hani çok ufak bir farkla belki bir kişinin ismini söyleyebilirim. Orada da Ayyüce'nin kazandığını, Ayyüce daha yerleştirdi.
Bravo.
<laughs>
<laughs> Biz bunu aslında Alican'ın kapağı kapanmadığında anlamıştık.
Teşekkür ederim. Bir dakika.
Aha!
Bir dakika.
Buzdolabı kapanmıyor.
<laughs> Niye?
Acaba en üst rafa koydukların, hani o mayonezleri koyduğun yer biraz buzdolabının boyunu aşıyor olabilir mi?
Aa.
Tapa ta tap ta tap.
Aa.
Ve böylece Arçelik buzdolabı yerleştirme challenge'ının da sonuna gelmiş olduk. Uzmanımız Eda'ya, yarışmacımız Ayyüce ve Alican'a çok teşekkür ediyoruz ve kendilerini uğurluyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Sevgili dostlar, buzdolabını doğru yerleştirmek elbette çok önemli ama bununla birlikte Eda gibi çok kıymetli Ar-Ge mühendislerimiz daimi olarak teknolojiyle bunu nasıl destekleyebilecekleri üzerine çalışıyorlar. Arkamda gördüğünüz Arçelik MaxiFit buzdolabı bu söylediğime çok iyi bir örnek teşkil ediyor. Çünkü geniş hacmiyle çok daha fazla şeyi sığdırabiliyorsunuz. Üstelik bunu yaparken mutfağınızdaki o standart kabine sığabiliyor. Ve bunun için de sağında solunda alışkın olduğumuz gibi 3'er 5'er santim boşluk bırakmamıza gerek kalmıyor. Sadece 0.3 santimlik boşlukla buzdolabımızı bu kabine yerleştirebiliyoruz. Aerofresh özelliği sayesinde hava sirkülasyonunu o kadar muazzam gerçekleştiriyor ki buzdolabı içerisindeki ısı homojen olarak yayılıyor. Ultra sessiz çalışıyor ve yapay zeka desteği sayesinde o evdeki buzdolabı kullanım alışkanlıklarını öğrenerek %20'ye kadar ek enerji tasarrufu sağlıyor. Gün ışığını simüle eden özel teknoloji sayesinde sebze ve meyveleri daha uzun süre taze olarak muhafaza ediyor. Efendim bugün Arçelik buzdolabı yerleştirme challenge'ında Ayyüce ve Alican'la birlikteydik. Başka challenge'larda görüşünceye dek hoşçakalın.
Teknolojiyle hayatın kalbinde.